Down sendromlu Ali Budak çocukluğundan beri hep asker olmak istiyordu. altı Şubat depreminde Hatay'da ikamet eden Budak ailesi daha sonra Kocaeli'ye yerleşti. Ali'nin tek isteğinin asker olmak olduğunu bilgisine ulaşan Hayırsevenler Derneği jandarma ile iletişime geçerek sürpriz hazırladı. Asker üniforması giydirilen Ali, aile evinden meşaleler, davul ve zurna ile konvoyla alındı. Kendisine asker eğlencesi yapılan Ali unutulmaz anlar yaşadı.
Ali, komutanların geldi, seni bekliyoruz.
Yakın meşaleleri.
Ali, bu da komutanların geldi, seni bekliyoruz. Ali Budak, Ali Budak, Ali Budak.
Askerlerin Ali'yi almaya geldiklerinde yaşadığı duyguları aktaran anne Elif Budak o anki mutluluğu dile getirdi.
Depremzedeyiz. Hatay'dan buraya taşındık depremden sonra. Ali Budak'ın annesiyim. Askerlik yapmayı seviyordu. Allah vesile olanlardan razı olsun. Oğlumun en mutlu günü. Bir anne olarak da ben de çok sevinçliyim. Çok sevindi. Askerlikten gitmeyi ve gelmemeyi istedi. Orada kalmayı istiyor. İskenderun'da da bir günlük askerlik yapmıştı. Yani kendini bir an dışarı atmak istedi. Evet, o askerliği çok sevdi. Çok istediği bir şeydi. Allah razı olsun vesile olanlardan. Oğluma bu mutlu günü tattırdıkları için.
Bu mutlu günümüzde yanımızda bulundukları için, bu hayra vesile oldukları için. Panik atak oldu, sevindi. Sevincini belli etti, hareketle de dışarı çıkıp sarılmak istedi. Yok oğlum sizi içeriden alacaklar dedik. Zorla zapt ettik çünkü bir an önce çıkmak istedi, sevindi. Kendine davullu zurnalı almaya geldiklerini görünce çok sevindi. Ben de çok duygulandım, bir anne olarak tabii ağladım. Çok güzel bir mutluluk, duygu, çok güzel bir duygu. Allah her ana babaya tattırsın.
Hayırseverler Derneği yöneticisi Ali Çakıcı ise süreci anlattı.
Süreç şöyle, e, ailemizin ihbarı geldi bize ihtiyaç sahibi olarak. O bölgenin sorumlusu arkadaşlar aileyle hemen irtibata geçti. E, Ali kardeşimiz özel bireyimiz. Annesi Elif Hanım'la görüştüler ve Ali'nin e, çocukluktan beri asker olma isteği vardı. Yani bu istek bizi şaşırtmadı çünkü bildiğiniz üzere her Türk asker doğar. Bizi çok mutlu etti bu konu bizi. Hemen Körfez Jandarma Karakolu Hüseyin Üsteğmen'le irtibata geçtik. Durumu anlattık. O da ne gerekiyorsa yapılacağını söyledi. Biz de tabii arka tabii biz de hemen arka planda asker eğlencesi düzenledik. Hani halk arasında da asker kınası olarak hazırlıklara başladık. Kınasını aldık, kuru yemişini aldık, lokmasını döktürdük. Bütün hazırlıkları yaptık. Şimdi gördüğünüz gibi içeride kıyasıya bir eğlence var. Ali de sahnede kurtlarını döküyor. Tabii kurtları dökmeyi bittikten sonra da kınasını yakacağız.
Ali Ali nasıldı?
Sürecimiz böyle devam ediyor. O üniformayı giydiğinde gözlerindeki parıltıyı herkes görür. Çünkü Ali özel bir birey bizim için. Yani toplumun içinde de özel bir birey kendisi. Formayı giydi ve orada sirenleri duyduğundaki heyecanı biz içerideydik. Kıpır kıpır da içeride tutamadık biz. Artık koşa koşa dışarı çıktı. Ee, onun için de muhteşem, bizim için mükemmel bir durum oldu.
Çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Valla buraya kadar geldiniz, buraya kadar gelen herkese çok teşekkür ederiz.
Programın sonunda asker kınası yakılarak eğlence sonlandırıldı.